Herkese hayırlı cumalar. Ben sosyal güvenlik uzmanı Ersin Konar. İnşallah cumanız mübarek olsun. EYT ile ilgili bir açıklama daha yapalım. EYT ile ilgili Sayın Vedat Bilgin'in, bakanımızın dün açıklama yapmasını bekliyorduk ama Sayın Vedat Bilgin EYT ile ilgili çok net bir açıklama yapmadı. Yani yaş şartı olacak mı olmayacak mı diye herhangi bir açıklama yapmadı. Bununla ilgili bana çok dönüş var ve ben bununla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben Sayın Vedat Bilgin'in bu konunun net açıklamasını Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağını düşünerek cevap vermediğini düşünüyorum. Bir ikincisi, ben başından beri EYT ile ilgili bayanların 5000 gün, erkeklerin 5400 gününe 8 Eylül 99 önce sigorta girişleriyle yaş şartı olmadan emekli olacaklarına inandığımı söyledim. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şunu net bir şekilde EYT'lilerin problemini çözeceğiz dedi. Ve Sayın Vedat Bilgin de masada tek formül olduğunu söyledi. Hatta biliyorsunuz 48-50 yaş gibi söylemler oldu. Ama ben o söylemlerin olduğu zamanda bile bunların işverenler tarafından teklif olarak sunulduğunu ve bu çalışmaların sürdüğünü söyledim. Ama ben hala da ısrar ediyorum. EYT'de yaş problemi olmayacak inşallah. O şekilde beklenti içerisindeyim. EYT'li kardeşlerimiz sabırlı olmak zorunda. Bu bir. İkincisi, EYT'li kardeşlerimiz askerlik borçlanmasıyla ilgili Sayın Vedat Bilgin akşam da söyledi aslında EYT'de Aralık ayı içerisinde meclise getireceğim yetiştirebilirsem dedi ama askerlik borçlanması ihtiyacı olan, günü eksiği olan kardeşlerimiz var ve Aralık'taki zamdan etkilenmek istemiyorlar. Ben onlara buradan kısaca bir tavsiyede bulunayım. Aralık ayının sonuna kadar, yani ayın 26'sı 27'sinde başvuru yaptıklarında isterse aynı anda askerlik borçlanmasını ellerine alsınlar. Bir ay ödeme süreleri olacak. Dolayısıyla ocağın sonuna kadar askerlik borçlanmaları ödeme hakkına sahip olacaklar. Bu arada araba kullanıyorum. Kusura bakmayın. Kelimeler arada değişiklik gösterebilir. Şunu da net anlatmak istiyorum. Ben EYT'de kesinlikle yaş problemi olacağını düşünmüyorum. Ve EYT'yi sanırım belki bir ihtimal Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan pazartesi günü açıklayabilir diye duyumlar geliyor. EYT'li kardeşlerimiz sabırlı olacak. EYT problemi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi çözülecek ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız ya da Sayın Vedat Bilgin bu problemin çözüldüğünü anlatacak. Görüşürüz. Takibe geçiyorsunuz. Desteklerinizi esirgemeyin. YouTube kanalımızı da takip edin. Görüşürüz dostlar.